Herkese merhaba. Klasik çarşamba günü neydi? Soru cevap günümüzdü. Ben de bu hafta sizlere sizin sorduğunuz akne sorunları, Roaccutane hakkındaki sorularınızı yanıtlamak için karşınızdayım tekrardan. Peki akne neydi? Neden Roaccutane veriliyordu? Önce biraz bu konudan bahsetmek istiyorum ya da akne tedavilerinde neler uyguluyoruz? Şöyle ki arkadaşlar, akneyi hepimiz biliyoruz tabii ki. İşte bir kızarıklık oluşuyor, içerisinde bir irin olabiliyor. O irinin boyutu, büyüklüğü değişebiliyor. Dolayısıyla buna göre isimler adlandırılıyor. O irin eğer ki çok dolu olursa, daha cilt altına kadar yerleşirse biliyorsunuz iz yapabilme tehlikesi ve daha çok yayılım gösterme tehlikesi var. Yani aynı zamanda bir mikrobik yatak haline geliyor akneleriniz. Dolayısıyla bu sebeple farklı tedavilere başvuruluyor. İşte antibiyoterapi vermemiz gerekebiliyor, bağırsak detoksu yapmamız gerekebiliyor, cildimize ona uygun bazı salisilik asit gibi ürünler kullanmamız gerekebiliyor, profesyonel cilt bakımları yapmamız, profesyonel mezoterapiler yapmamız gerekebiliyor. Ama yine söylüyorum ki bunlar dişli çark gibi iç içe geçen şeyler. Yani hormonal sıkıntılar, işte bağırsak problemleri, işte çevresel etkenler, yüzünüze kullandığınız bazı maddeler gibi birçok etken sizde akne sıkıntısına sebebiyet verebiliyor. Siz de biliyorsunuz ki son zamanlarda maske takmamız, ağız içinden daha çok nefes alıp verdikçe ağız içi bakterilerimiz ya da ağız sağlığımıza özenmezsek yine çene bölgelerimizde daha çok akne çıktığını gözlemlediniz. Ya da kadınlarda regl dönemlerinde çene bölgelerinde aknelerin çıkıp sönmesi gibi olaylar vardır. Bakın hormonal değişiklikler. Ya da zaman zaman siz de bilirsiniz ki tatile gitmişsinizdir, çok fazla kızartmadır, çok fazla işte alkol tüketimi ya da fazla işte yağlı ürün kullanımı, hani bronzlaşmak vesaire için yağlı ürün kullanımı yapmışsınızdır, gene akneniz çıkabilir. Gördüğünüz gibi hiçbir zaman tek sebebe dayalı değildir. Çeşitli yaş gruplarında da özellikle farklı sebepleri yine yüze baktığımızda alında mı çıkıyor, yanakta mı, çenede mi çıkıyor gibi bölgelere göre hani neye dayandıracağımızı daha iyi düşünürüz açıkçası. O sebeple de tedavi protokollerimize değişkenlik gösterir. Keza gene ozon tedavisi gibi IV glutatyon, C vitamini ya da bazı vitaminlerin verilmesi gibi tedaviler de yine akne tedavisinde önemlidir. Çünkü birçok hastada dolaşım sisteminde bulunan işte yabancı maddeler ya da bağırsakta bulunan işte mikrobiyal planın değişmesi olsun, emilim problemleri gibi sebepler de akneye sebebiyet veriyor. Bunları da en çok 30 yaş üstünde gözlemliyoruz. Çünkü 0-26 yaş arasında bakacak olursak kişinin ergenlik dönemine girdiği 11, 12, 13 yaşlarından sonrasında, erkeklerde de biraz daha geç olabiliyor bu, 26 yaşına kadar oluşan bir hani ergenlik sivilceleri dönemi vardır. Bunun sebebi de vücutta oluşan hormonal değişikliklerden kaynaklı olduğunu biliyoruz.
Ama bu demek değildir ki ergenlerdeki sivilce sebebi sadece hormonal değildir. Genetik altyapı olabilir. Kullandıkları ürünler ya da kullanmadıkları ürünler diyelim. Yani cilt sağlığının, cilt bakımını aksatmaları olabilir. Beslenmeleri olabilir. Fazla fast food tüketmeleri, yeteri kadar sıvı tüketmemeleri, fazla hayvansal gıda, süt, süt ürünü tüketmeleri, fazla mayalı şeyler tüketmeleri gibi beslenme problemleri de olabilir. O yüzden akne diğer cilt rahatsızlıkları gibi baştan başına her şeyi düşünmemiz gereken bir hastalık. Roaccutanea bakacak olursak, Roaccutane tedavisi de biliyorsunuz ki 12 yaşından sonrasında kistik akneleri bulunan, hani herkese uygulanan bilen bir tedavi sistemi. Ve dermatologlar biliyorsunuz ki Roaccutane tedavisini başlatırlar ve takip ederler. Roaccutane bir hormon değil, bir antibiyotik değil, A vitamininin özel bir formu ve çok yüksek dozlarda hani aslında bir konsantrasyonu mevcut. Ama tabii ki bunu yine dermatologlar kişinin yaşına göre, kilosuna göre, var olan problemine göre dozlarını ve aylık ayarlarını yapacak şekilde sizlere kullandırıyorlar. Roaccutane tedavisini biliyorsunuz ki olumlu yanları ve olumsuz yanları mevcut. Yani cildinizde daha fazla kuruluk yaratacaktır. Bu yüzden kendinize göstermeniz gereken özen fazla olması gerekiyor. Nemlendirmek gibi, bol su tüketmek gibi, güneşten korumak gibi, katiyen solaryum vesaire gibi şeylere başvurmamak ya da hamam saunaya gitmemek gibi ekstra özen göstermeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde biliyorsunuz ki A vitamininin karaciğer ve böbrek üzerinde olan etkisinden ötürü aylık kontrollere gitmeniz gerekiyor. Roaccutanı kestikten 6 ay sonra yine gebelik mesela öneriliyor. Biliyorsunuz Roaccutane yani döneminde hamile kalmak vesaire yasak aynı zamanda. Hemen akabinde de kalmak yasak. Biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Bunun gibi bir sürü faktörler var. Ama biz insanlar şunları karıştırıyorlar. Roaccutane tedavisinde de yine gebelikte olduğu gibi bazı hani mezoterapiler, bazı bakımlar size tam tersi pozitif etki yaratıyor. Bu ne demek? Yüzünüz nem kaybettiği için yüzünüze nem tutturacak nem aşıları yapmak size pozitif etki yaratıyor. Hyaluronik asit gibi içecekler içmek size pozitif etki yaratıyor. Kolajen üretiminiz için kolajen gibi içecekler içip ya da aşılarını yaptırmak size pozitif etki yaratıyor. İnsanlar zannediyor ki Roaccutane tedavisi sırasında başka medikal estetik uygulamalar yapılamaz zannediliyor. Altını çiziyorum. Aynı bunu gebelik emzirme dönemi gibi düşünün. Size cilt yapınıza ve Roaccutanın yaratacağı etkilere bakacak şekilde o etkileri olumlu hale dönüştürebilecek birçok cilt bakımı, birçok dediğim gibi uygulama yapılabilir. Ama kaçınmanız gereken şeyler şunlar. Evet, Roaccutane döneminde lazer uygulama gibi, sık dermapen uygulaması yaptırmak gibi, yani cildin tekrar fazla tahriş olmasını sağlayacak uygulamalardan kaçınmanızı öneriyoruz. Ya da epilasyona gitmek gibi.
Bu konuda da biraz hekimler ikiye ayrılır biliyorsunuz ki yeni teknolojileri kullananlar mevcut ama ben gene de roaccutane döneminde zaten normal bir cildin bile böyle bir şey tolere etmesinde bazı sıkıntılar olabildiği için roaccutane döneminde yapılmaması taraftarıyım. Roaccutanınızı kullanımını bitirdikten en az 2 ay geçtikten sonra bunlara başlamanızın taraftarıyım. Ama dediğim gibi roaccutane döneminde de yapılabilecek ve cildinize pozitif katkıda bulunabilecek birçok uygulamadan bahsettim. Hadi şimdi sizin sorularınıza geçelim. Roaccutane siyah nokta ve gözenek tedavisinde kullanılır mı? Az önce söylediğim gibi Roaccutan'ın ana kullanım sebebi arkadaşlar kistik aknelerdir. Diğer bir ana kullanım sebebi ki kıl kökü iltihaplarıdır. Vücudun birçok yerinde kıl çıkan bölgelerde oluşan yine kırmızı, ortasında irin içeren oluşumlara bu sefer fronkülit ya da karbonkülit denir. Bunların da tedavisinde roaccutane kullanılır. Ama basit bir siyah nokta gözenek tedavisinde yani Roaccutan'ın bu kadar hani yan etkileriyle birlikte göz almanızı ben açıkçası kanaatimce tavsiye etmem. Roaccutane tedavisinde cilt bakımı nasıl olmalı? Az önce söylediğim gibi roaccutane tedavisinde de cildi daha çok nemlendirecek, kolajen üretimini tetikleyecek hem ışık terapileri verilebilir, mavi ve kırmızı ışık olmak üzere. Hem dediğim gibi hassas ciltler için uygulanan cilt bakım prosedürleri uygulanabilir. Öteki türlü bol asidik olan ya da işte bol hani işte anti-aging için, kırışıklık açmak için ya da leke tedavisi için kullandığımız asidik ürünler ya da normalde roaccutane kullanmayan bir akne hastasını kullandığımız asidik ürünler roaccutane tedavisi alan hastaya uygulanmamalıdır. Zoretanin tedavisi görüyorum, dudak kenarımdan kesik şeklinde yarık oluştu, normal mi? İşte bakın bunların sebebi kuruluğunuz. Siz roaccutane tedavisi, Zoretanin ya da aknetret tedavisi alıyorsanız arkadaşlar daha çok su tüketimine özen göstermelisiniz. Normal hayatta herkes su tüketimine özen göstermesi gerekirken böyle bir tedavi alırken günlük kilogram çarpı 35 mililitre ya da bir kahve içtiğinizde bir bardak su daha gibi, hani bir çay içtiğinizde bir bardak su daha gibi su tüketiminize ekstra ekstra özen göstermelisiniz. Vücudunuzda bölgesel kuruluklar için ekstra nemlendiriciler, güneş koruyucular kullanmalısınız ve bunlar işte bizim gibi ya da dermatologlar gibi, yani size bu tedaviyi düzenleyen dermatologunuz gibi profesyonellerden destek almanız gerekiyor. Onun haricinde de az önce söylediğim gibi vücutta nem tutulumunu arttıracak, vücudunuzun kolajen üretimini arttıracak, kolajen içmek gibi, hyaluronik asit içmek gibi ek yöntemlere de başvurabilirsiniz. Atrofik skar için üretilmiş bir krem var mı? Atrofik skar için tabii ki kremler mevcut. Ama uzun süreli kalmış bir atrofik skarda arkadaşlar biliyorsunuz ki kremler sadece %25 oranında etki edebiliyor. Yani %13, %18, %25 gibi aralıklarla etki edebiliyor. Dolayısıyla atrofik skar tedavisi için oraya rejenerasyon sağlayacak ek işlemlere gerek var. Kök hücre olabilir bu, yine mezoterapiler olabilir, ardından atılan lazerler olabilir. Ek tedavilere ihtiyaç var.
Siyah nokta ve gözenekler için önerebileceğiniz krem, bakım rutini ve işlemler var mı? Siyah nokta ve gözeneklerde arkadaşlar bir kere son zamanlarda popüler olan vakumlu biliyorsunuz cilt bakımı teknolojisi mevcut. Biz şöyle bir kombin yapıyoruz. Vakumlu cilt bakımınızı hidrofacial'la yaptırıp üzerine frozen dediğimiz eksi 98 derece cildinizi soğutacak bir işlem uyguluyoruz. Dolayısıyla gözeneğiniz açıldı, içinden siyah noktalar vakumlandı, gözeneğinizi sıkılaştırıcı serumlar verildi, maskeniz yapıldı, ışıklar verildi. Bir de karbon monoksit gazı eksi 98 derece verince cildinizin hem pürüzsüzleştirip hem de gözeneklerin tekrar daha da kapanmasını tetiklemiş oluyoruz. Bunları kişilere öncelikle probleme göre 2 haftada ya da ayda bir planlayıp daha sonra aralarını açacak şekilde 2 ayda 1'e döküyoruz. Ben gözenek tedavisine biraz sıcak uygulamalara karşıyım açıkçası. Tekrar tekrar travma edilmesine karşıyım. Çünkü travma her zaman için yeni doku üretimini tetikleyen bir şeydir. Dolayısıyla oranın yine sebum üretimini tetikleyen bir şey haline geliyor. Bir de ev bakım ürünlerinizde keza şöyle bir denge kurmak lazım. Gözeneklerinizi temizlemenizi sağlayacak bir yıkama jeli. Sonrasında hafif bir tonikleyip gözeneklerinizi kapatmak. Tekrar nemlendirecek ve purifying dediğimiz yani pürüzsüzleştirecek bir kremle düzenli bakımlar yapmanız ve haftalıkta maske uygulamanızı yapmanızı öneriyorum. Bu sebeple de evdegüzellik.com'daki yani benim önerdiğim ürünlerdeki videolarımı izleyerek siz de kendinize uygun ürünlerinizi bulabilirsiniz. Roaccutane kullanımı dolgu, botoks, lazer, microblading gibi işlemlere engel midir? Az önce söylediğim gibi Roaccutane tedavisinde cildinizin reaksiyonlarına bakmak lazım. Botoksa kesinlikle engel değildir. Lazer ve microblading açısından beklemenizi öneririm açıkçası. Cildin çünkü tahribatı artacağı için ve kuru bir cilt olacağınız için dolgu açısından da engel değildir. Ama Roaccutane tedavisi alan hastalarımızda dolgu tipine de yine özen gösteririz. Buna da bir parantez açayım. Biliyorsunuz ki dolguların bir sürü tipi var aslında. İşte çapraz bağı yüksek mi, düşük mü, Daltonu yüksek mi, düşük mü? Biz özellikle Roaccutane tedavisinde Daltonu düşük, bağı düşük, daha çok nem verebilecek dolguları da özellikle tercih etmeye özen gösteriyoruz. 5 yıl önce Roaccutane tedavisi gördüm. Şu an hamileyim, yüzüm çok kötü. Hamilelikte sivilceler için ne yapmalıyım? Şimdi hamilelikle ilgili aslında video çekmiştim arkadaşlar. Hamileler de biliyorsunuz cilt bakımına gelebilir. Hamileler de biliyorsunuz mezoterapi yaptırabilir. Bununla ilgili aslında anne estetiği bir önceki videomu izlemenizi tavsiye ederim. İki defa Roaccutane kullanıp hala sivilce olması neyin işareti olabilir? Videonun başında anlattım. Sistemik tedavi almamanızın işareti olabilir. Yani sizin biraz bağırsak detoksunuza, başka hormonlarınıza gibi ya da genetik altyapınıza bakılarak sistemik bir tedavi vermek gerekebiliyor. Çoğu zaman insanlar şunu yaparlar.
Tamam, ben gerekeni yaptım, işte Roaccutanea başladım, bunu düzenli her gün içiyorum, benim görevim bitti. Maalesef böyle değil işte. Su tüketiminiz, beslenme düzeniniz, belki başka bir vücudunuzda ben onu şey derim, kılçık derim hani. Bir kılçık var belki, bazı testlere tabi tutup sizi, bunun için de medikal detoks videomu izleyin. Testlere tabi sizi vücudunuzda bulunan bir problemi tekrar çözmemiz gerekebilir. Bir hormon değeri olabilir, vitamin değeri olabilir, bir mikroorganizma bozukluğu olabilir, vücudunuzda başka bir ağır metal olabilir. Bir şey vardır yani hani ve dolayısıyla sistemik olarak size blokaj uyguluyordur. Dolayısıyla bu tarz tedavilere sistemik bakmak gerekiyor. Bugün de başınızı ağrıttım birazcık. Bu konu çok konuşuluyor diye biraz da videomu uzun tuttum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine kliniğime ulaşmak için telefon numarasını şuraya yazıyorum. 0530 915 69 31'den bize ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın.